Sevgili davetsiz misafir izleyicilerimiz, sizlerle birlikte tüm Türkiye'yi ve Avrupa'yı karış karış dolaştığımız güzel turnemizde yolumuzu Yozgat'ın güzel ilçesi Sorgun'a çevirdik efendim. Bizler de kendi kendimizi adeta davet ettiriyoruz işletme sahiplerimize. Davet edilmediğimiz yerlere gitmeyi de çok seviyoruz gerçekten. Şimdi efendim davetsiz misafir ekipleri olarak bugün Yunus Bey'i ziyaret ettik. Kendileri tekstil sektöründe faaliyetlerini sürdürüyor. Gelin hep birlikte önce bir kendilerini tanımış olalım. Daha sonrasında da faaliyet alanlarımıza kısaca değinelim efendim. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız Yunus Bey?
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz Sorgunumuza.
Hoş bulduk. Efendim önce siz, öncelikle sizleri tanıyalım kısaca.
Tabii ki ben bin dokuz yüz seksen bir Yozgat doğumluyum. bin dokuz yüz doksan üçten beri yorgan sektöründeyim.
Hı hı.
El sanatı yorgan imalatçısıydım. Daha sonra çağa ayak uydurarak iki bin on yedide bu işletmeyi kurduk. Şu anda sektör olarak aynı işimize devam ediyoruz ama eskisi gibi el işçiliği değil de artık makineleştik. Makinelerimizle yine yün yorgan imalatına devam ediyoruz.
Peki şimdi e, Yunus Bey, sektöre giriş hikayeniz, bu yolculuk süreci ve serüveninde neler yaşadınız? Nasıl karar verdiniz? Nasıl bir girişimde bulundunuz?
Şimdi biz bu sektöre girerken şu şekilde, biraz önce dediğim gibi doksan üçten beri bu işle uğraştığım için e, el işçiliği sektörü artık yavaş yavaş bitmeye başladı.
Hı hı.
E, biz de makineleşmeye başladık. Makine çağa ayak uydurduk. Makineleşmeye başladık. Bu sektörde şu anda iddialıyız da. Büyük firmalarla da e, çalışma yapıyoruz. Toptan yorgan imalatımız var. E, şehrin dışına çıktık yani.
Şahane.
Ve yurt dışı da sevkiyatlarımız oldu.
Çok güzel.
Şu anda e, emin adımlarla markamızı ileriye götürmeye çalışıyoruz.
Güzel olacağından hiç şüphem yok. Peki efendim e, izleyenlerimize biraz bahsedelim. Şimdi aslında tekstil sektörü e, denildiği zaman gerçekten ürün yelpazesi e, geniş bir dal. Peki sizlerin bu noktada buradaki branşınız nedir? Yani sizler tekstil sektöründe olarak e, burada neleri imal ediyorsunuz? İşte kumaşlarımızın kalitesinden tutalım da neler yaptığımıza dair. Şöyle bir faaliyet alanlarımızı bir detaylandıralım.
Şimdi bizim ilk etapta e, öngördüğümüz yün yorgan imalatını makine ile birlikte sektörü bırakmadan devam etmek. Yine müşterilerimiz yünlerini getiriyorlar. Biz burada tarak makinemiz var. Onunla tarıyoruz. Ondan sonra tekrar e, getiriyoruz. Burada makinemizde işleme yapıyoruz.
Onun haricinde de dediğim gibi e, biz toptan da yorgan imalatımız var. Hı hı. Şehir dışına Ankara'dır, Antep'tir, Kayseri'dir, e, çevre illere, mağazalara elyaf yorgan imalatımız var. Yine aynı şekilde yün yorgan imalatımız var. Peluş yorgan.
Sadece yorgan üzerine mi?
Bizim sektörümüz yorgan üzerine. Yani yorgan, çeyizlik yorgan namına ne varsa. Tabii bu e, yorgan derken sadece kısıtlama yorganda değil. Şöyle e, biz pike imalatı da yapıyoruz. Hı hı. Yazlık pike imalatımız da var. Onun harici peluş yorgan yapıyoruz. E, Versof yorgan imalatımız var. Hı hı. Büyük firmalara isim vermeyeyim. Onlara e, fasonda çalışıyoruz. E, onların imalatını burada yapıp onların kendi markalarıyla satışlarına şey yapıyoruz. Uygun fiyata kalitenin adresi Yunus Tekstil.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bizler de burada davetsiz misafir ekipleri olarak ve Show Türk ailesi olarak bizleri güzel bir şekilde karşılamış olduğunuzdan ve değerli vaktinizden bize de vakit ayırdığınız için. Evet sevgili izleyenler, üzülerek bir yeni bölüm programımızın daha Yunus Bey ile olan birlikteliğimizi sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lakin gezeceğiz, dolaşacağız. Ekranlarınızın başından da ayrılmayın. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.